Arkadaşlar selamlar. Çin bıldırcınlarının yanındayız. Maşallah yumurtlamışlar da. Bugün onlara kurt vereceğiz. Çin bıldırcınları nasıl hırçınlaşıyor hep beraber izleyip göreceğiz. Şimdi nasıl olacaklar baba?
Çok güzel yiyecek.
Bakın arkadaşlar burada, burada olduğunu görüyor. Buraya endeksleniyor direkt. Dişi geliyor. Dişi çok kurt konusunda dişiler biraz daha e, yiyici oluyor, öyle söyleyeyim. Yumurtladıkları için daha çok ihtiyaçlar oluyor. Yuttu. Tek attı vallahi. Bakalım vereceğim ne kadar yiyecek hep beraber göreceğiz. Şu uza- yukarıdan atıyorum. Bu var ya parmağımı yer baba ha.
Çok seviyorlar.
Erkeğin amacı yemek değil. Erkek istiyor ki onun ağzından yesin. Yani o ben sana vereyim gibisinden yapıyor. Bu dişi var ya bunların hepsini yer.
Yiyor, otuz taneye kadar verdim.
Bana mısın da demez bak. Hala gözü burada.
Yok, önüne koy da bak nasıl yiyor, tabağına gör.
Bu makar makarna gibi yutuyor.
Tabağına koy, tabağına.
Yok. Öyle zevki olmaz. Yumurtlamış baba bugün.
Hı hı.
Allah Allah. Nasıl doyuracağız baba biz bunları?
Sen onun içine koy gör. Bir dakikada nasıl götürüyor gör.
Yok. Bak şöyle büyük vereceğim bir tane. Elimden de yiyor. Geçen elimden verdim. Sonra şöyle şey yapayım. Öf. Bu biraz büyük.
İleri at da çekim yapabilirsin.
Ee, şöyle biraz. E izin vermek. Bak mesela şunu atacağım. Bunu yiyebilecek mi acaba? Bu farklı bir şey. Sertleşmiş. Ölmüş bu.
Kurumuş mu?
He. Kurumuş. Farklı arkadaşlar. Büyük kocaman bir şey. Bakalım yiyebilecek mi? Erkeğe bak, hizmet hizmet ediyor ya.
İyi diyor.
Bak yemez arkadaşlar erkek. Erkek yedirir. Çin bıldırcınlarında böyle. Aman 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 aman. Bu kaç tane yer baba böyle?
Ama otuz taneye kadar verdim, yedi. Hala istiyor. Ölür diye vermedim.
Erkek atağa mı geçiyor baba? Ben anlayamadım. Öldürmeye mi çalışıyor acaba?
Hı, parçalıyor, güven veriyor.
Değil mi? Erkek diyor ben buradayım.
Yiyebilirsin diyor. Yenilebilir diyor.
Ben böyle dişi görmedim ya. Vallahi. Ha. Hani küçük de değil baba, biliyor musun? Seçtim, büyüklerini seçtim. Geliyor. Bunun kursağı ne kadar ki bu bu kadar kurdu nereye yiyor ya? Yumurtası üç gramla dört gram arasında değişiyor arkadaşlar. yedi bizim bıldırcından çok yiyor baba. Bu arada un kurdu fiyatlarını soruyorlarmış. İnternette baktım arkadaşlar. Kilosunu yüz yirmi beşten falan satıyorlar. Dişi doydu herhalde. Yani dişi doydu, erkek mi yiyecek? Ya öyle yersen, erkeğini bırakmazsan sonra doyarsın işte. Bakın görüyor musunuz? Erkek yemiyor arkadaşlar. Dişi çağırıyor.
Nasıl asil bir hayvan ya. Heh. Dişi emri verdi baba, erkek yemeye başladı şimdi. Dişi dedi ben doydum. Al bacım. Şimdi sıra erkekte. Bırak bir tane de dişi erkek yesin ya. Daha hayvan bir taneydi. Bir de ben bundan önce de verdim arkadaşlar. Bakalım ne zaman duracaklar. Vallahi bunların duracakları yok gibi. Bu nasıl iştah ya. Gel. Toprağın altına girdi. Toprağın altına. Heh. Dişi biraz biraz çekilmeye başladı sonunda. Daha erkek iki taneydi baba.
Dişi doymadan erkek yemez. Dişinin doyduğundan emin olacak.
Yarın yumurtlama da bak ne yapıyorum ben sana.
Hı?
<laughs> Yarın yumurtlama da diyorum ne yapıyorum ben sana.
Kurtları geri mi isteyeceğim?
A- alacağım. Erkeğini değiştiririm vallahi. Gel bakayım. Ve gidecek arkadaşlar gittiği yere kadar. Ama ne zaman dur diyecekler. Yedin mi? Yedi. Baba topla. Bitti.
Sen buraya geleceksin. Çektiler burayı da merak.
Vallahi bitti.
Bak gör ne yapıyorlar gör.
Şey, ee, keklikler kene yiyormuş ya. Çok kene yiyormuş. Vallahi ben bu videoda inandım çok kene yediklerine. Arkadaşlar doymak bilmeyen bir dişi çin bıldırcınımız var. Hele o bir tane yavrular var, daha bir aylık onlar. Onları bir görün zaten. Adamı yer vallahi.
Ya Çin bıldırcının özelliği, güzelliği bu. Hayvan çöpü işliyor.
Dur bakalım kaç tane yiyecekler. Sonunda da erkek daha üç tane yedi ya. Dişi kırk tane yemiştir. Sizden önce de verdim ben.
Gelsene. Bak yavrulara bak ya. Kameranı getir.
Dur baba verme, acele etme. Aslında o yavrulardan da güzel damızlık seçebiliriz. Kardeşim on dakikadır yiyorsun ya. on bir dakika olmuş ya. Verme baba, verme dur. Bunu arkadaşlar şimdi yavrulara geçelim. Bunlar kaç günlük? Kapatayım iki dakika. Bir de yavrulara bakalım. Ama
Bak.
bunlar Çin yavruları değil mi?
Kıyamet nasıl kopuyor gör. Şimdi onlar bunu bekliyor.
Böyle tutarsam gelmezler ama.
Yaklaşma.
Şöyle yer değiş.
Yok yok elleme elleme.
Dur şöyle yer değiştirelim.
Abo. Ya elimi koysam arada elim gider.
Oynat, oynat. Kurt nasıl yeniyormuş?
Bu hayvanları bizim bir abimiz getirdi. Şöyle yapayım ki.
Ölüyorlar diye bakamıyormuş.
Bakamıyordu, ölüyorlardı. Daha yeni yeni toparlamaya başladılar.
Bitti mi?
Gibi gibi. O dişi gibi olamazlar baba ya.
Hı?
O dişi elli tane yiyor, bana mısın demiyor vallahi.
Bunlar havada götürdüler.
Şuna baksana.
Şöyle mutlaka bu kurt üretilmeli diye düşünüyorum. Hayvanlar çok seviyor. Bitti değil mi?
Bitti vallahi. Sildiler süpürdüler. Burada da Ukrayna yavrularımız var. Onları da veriyoruz ama onlar Çin gibi yemiyor arkadaşlar. Çin yok ediyor ya bildiğiniz. Süper güç.
Kurt yiyen Çin bıldırcının yumurtası da farklı olur.
Evet. Geldim. Geldim gençler. Açalım kapağımızı. Evet. Şimdi benim erkeğim yemeye başladı. Daha yeni arkadaşlar erkek yiyor. elli taneden sonra erkek yiyor. Erkek biraz daha temkinli yiyor. İlk önce bir birkaç kere silkeliyor, öyle yiyor. Dişi elli bir yedi. Attım orada da görmedim. Elime odaklanın. Bunu yanına atayım da görsün. Tamam. Dişinin kursağı doldu ya.
Fazla verme, öldürürsün.
Valla bunların hepsini vereceğim baba.
İçine koyun.
Dur şöyle açayım. Yeter. Vallahi vermekten yoruldum, yeter. Tamam, benim işim bitti, yesin hayvanı.
Artık yeni işimiz de kurtçuluk oldu.
Hmm.
Hayvanlar havada götürüyor lan. O ne?
Çatlayacak yemekten artık.
Hı?
Çatlayacaklar diyorum yemekten.
Bak yarınki yumurtası çok farklı olacak bak.
Böyle küçük bir kafes yaptık.
Hı?
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hepiniz dikkat edin kendinize. Yani un kurdu bence yapın. Yani görüyorsunuz hayvanlar nasıl bir ihtiyaç, artık konuşamadım. İştahla yiyorlar. Görüyorsunuz. Yapın, deneyin. Elinizde yoksa da yazın bize, yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.